Axen T V'de e, yansıtma nasıl yapılıyor? Şimdi onu size kısaca göstereceğim. Şu şekilde ev işaretine bastık.
Onu, onu.
Şuradan ekran yansıtma bastık. Şimdi telefonumuzdan şu şekilde görünüyor mu?
Bakın bak anne benim tabletimden.
Evet kızım. Şuradan yansıtmaya bastık arkadaşlar.
Hem bak anne benim tabletimden.
Şu üstteki bizim televizyonumuz.
Anne anne tabletimi dedim öyle.
Şimdi kabul ediyoruz.
Sen şimdi şadırı mı? Şadırı mı giydirdin kardeşimi?
Evet, görmüş olduğunuz gibi ekran yansıtması e, bu şekilde
Ne yapıyorsun bakalım? Ne? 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 Ne?
gayet hızlı. Gördüğünüz gibi açmakta arkadaşlar.
Bir.
Yani yan çevirseniz yan çevriliyor. E, oyunda nasıl olur derseniz şöyle şunu açalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi oyunda da gayet hızlı, e, tepkimesi falan şöyle tutalım.
Attım.
Arkadaşlar aynı. Bakın.
Salla beni.
Evet. Aynı anda geçişleri gayet hızlı.